Merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Şimdi bugün gerçekten çok önemli bir konuyu konuşacağız. Ee, bakıyorsunuz dışarıya, evden dışarıya baktığınızda sabahları genellikle güneş var, havada sıcak. Yani bu da demek oluyor ki kış aylarına bile girdik ama hava hala sıcak. Bir türlü e, sıcaklıklar düşmedi ve en önemlisi yağış yok. Şimdi bu da akıllara bir soruyu getiriyor. E, kuraklık mı geliyor, kıtlık mı geliyor diye. Çünkü barajlara baktığınızda, göletlere baktığınızda seviyelerinin epey düştüğünü gözlemleyebiliyorsunuz. Ve malum pandemi şartları, hem gıdaya ihtiyacımız var, hem e, suya ihtiyacımız var. Ne olacak? Bunları konuşacağız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Ee, Şaban Uyar, kendisi Tema Bursa İl Temsilcisi. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi e, siz ne diyeceksiniz? Az önce saydım. Yani e, kuraklık mı geliyor?
Evet, kuraklığı yaşıyoruz. Ee, son günlerde e, ülkemizde de barajların e, su seviyesinin düştüğü, buna göre belediyelerin e, suyu dikkatli kullanmamız konusunda e, uyarılar yaptığı, e, e, barajlarımız e, gittikçe azaldığı için biz su tasarrufuna yönelik haberleri çok sık izliyoruz. Bu tabii ki bir kuraklığın göstergesi, hatta bir sonucu bu. E, bu bunlar e, iyi günlerimiz, e, bu gidişatla çok daha kötü günleri göreceğiz gibi duruyor.
Peki neden böyle söylediniz? Yani bu gidişatla daha kötü günleri göreceğiz dediniz.
Şöyle, e, kuraklığın e, başlangıcı aslında bu küresel iklim değişikliği. E, dolayısıyla e, küre gittikçe ısalı, ısınıyor. E, bizim e, gerek üretim gerek tüketim faaliyetlerimiz sonucunda e, atmosfere saldığımız sera gazlarının miktarı arttıkça e, küresel iklimde değişiklikler ortaya çıkıyor. Küresel iklim değişikliğinin şu anda e, Paris'teki iki bin beş yüz bilim adamının e, yayınladığı deklarasyon sonrasında e, bildiğimiz kısmı şu anda küresel ısınma boyutunu yaşıyoruz. Bir de daha sonra bunun soğuma boyutu olacak mutlaka ama şu anda küresel ısınmanın etkilerini yaşıyoruz. Hatta e, bir cümleyle e, ülkemiz açısından da bu kısmı değerlendirsem, e, küresel iklim değişikliğinden e, en çok etkilenen ülkelerin başında ülkemiz geliyor. O nedenle bu e, iklim değişikliğinin, hatta iklimdeki ısı artışının e, kuraklığı tetikleyeceği ve e, birazdan konuşacağımız kuraklığın beraberinde getireceği sizin girişte söylediğiniz e, pek çok sorunu e, yaşayacağız gibi gözüküyor.
Peki e, yani elbette bir meteoroloji uzmanı değilsiniz ama e, yani şunu sorayım, yani önümüzdeki günlerde yağmur, kar gelir mi? Yani mesela ben son iki yıldır hatırlıyorum ki çok e, kar yağmıyor. Özellikle biz çocukluğumdan hatırlıyorum. Böyle diz boyu kar olurdu, okullar tatil olurdu ve biz gitmezdik okula ve o yağan karda bahar aylarında ovaya inerdi. E, su bolluğu olurdu. Niye artık böyle şeylerle karşılaşmıyoruz dediğimde zaten az önce nedenlerini saydınız ama yani e, bekleyebilir miyiz yağışı?
Şöyle e, buna e, inşallah diyeceğim. E, çünkü gidişat gerçekten e, bizim bu küresel iklim değişikliğini tetikleyen e, faaliyetlerimiz durmuyor. E, biliyorsunuz bu fosil yakıtların e, yaygın şekilde kullanılmasıyla ortaya çıkıyor. E, bu aralarda e, hem sanayide hem ulaşımda hem evde evsel ısınmada e, konutlarımızda bu fosil yakıtları olabildiğince fazla kullanıyoruz. Ülkemizde bir termik santraller tartışmasıdır gidiyor biliyorsunuz. E, termik santrallerin ne kadar e, atmosfere e, kirli gazlar verdiği bilimsel olarak ispat edilmiş gerçekler. Bunun sağlık boyutlarını ayrıca tartışmak belki mümkün ama bizim burada söyleyeceğimiz e, buradaki e, sera gazlarının atmosferdeki bu ısınmayı tetikleyeceği şeklinde. E, dolayısıyla bazı uzmanlara göre e, bu günler iyi günler olarak değerlendiriliyor. Yani bu insanoğlunun çılgın tüketimi sürdükçe, e, bunların e, üretim süreçleri devam ettikçe, e, taşıma mesafeleri uzandıkça, e, uzadıkça, yani e, bu fosil yakıtların kullanımı sürekli arttıkça ve e, neredeyse yenilenebilir enerjilere çok sıcak bakılmadığı bir dünya, belli lobiler en azından burada tartışılabilir. Dolayısıyla bu o, uygulamaları gördüğümüz zaman evet kuraklığın e, bunun bir sonucu olarak karşımıza çıkacağı, e, bunun da belki bir e, gıda güvenliği sorunu yaratacağı hepimizin malumu bir konu.
Şimdi <clears throat> e, zaten toprak suyla besleniyor e, ve yine besinlerimiz su aracılığıyla e, toprakla buluşmasıyla birlikte büyüyor ve bize kadar ulaşıyor. Ama şimdi ilk olarak benim merak ettiğim şey şu, zaten birazdan hani kuraklığın nedenlerinin ne olacağını konuşacağız ama yani e, yüz yıl içerisinde ne bekliyoruz özellikle Türkiye için? E, bir, şu an yani biz hala yağış alan, suyu olan bir ülkeyiz. Yani e, biraz kaba tabir olacak belki ama hani Afrika'ya döner miyiz e, coğrafi açıdan bakar, bakacak olursak, iklim olarak bakacak olursak?
Yankı Bey, bu bekleniyor. Şöyle bekleniyor. Bu küresel iklim değişikliği e, tüm canlıları etkileyeceği için canlıların e, yaşam alanlarının yer değiştireceği. Mesela e, soğuk denizlerde yaşayan balıkların deniz su e, miktar deniz suyunun sıcaklıkları arttıkça yer değiştireceği, e, hatta ürün desenlerinin yer değiştireceği, atıyorum e, Adana'da yetişen pamuğun Trakya'ya kayacağı, e, çayın Trakya tarafında üretileceği gibi, yani bu sadece ülkemiz açısından söylüyorum, dünyada pek çok ürünün ekolojik olarak yerini değiştireceği tahmin ediliyor.
Yani burada yeterince önlem alınmazsa, ki biliyorsunuz bu iklim değişikliğine yönelik bir e, Kyoto protokolü var. Bunu imzalamayan tek ülke şu anda Amerika kaldı. E, Amerika'da dünyanın ısısını artıran karbon e, miktarını yüzde ellisinden fazlasını salan, atmosferi kirleten bir ülke. E, maalesef bunu e, imza atmaya e, ikna edemedi insanlık. Dolayısıyla önümüzdeki yüz yıl e, çok daha kötüsü olabilir. Ancak belki e, bilinç düzeyi artar, bunu e, azaltacak teknolojiler, e, kullanım miktarları, yani çok daha kısa söyleyeyim, tüketim alışkanlıklarımızı değiştirebilme şansımız olursa belki öngörülen felaketler biraz daha etkisini azaltabilir diye düşünüyorum ben.
Evet.
Evet. Ama e, insanoğlunun bu kapitalizmin getirdiği e, tüketim alışkanlıkları bir türlü değiştirilemediği sürece bu sonucu maalesef kaçınılmaz olarak yaşayacağız gibi duruyor.
Şimdi zaten e, merak ediyorum nasıl kurtuluruz bunu size soracağım ama onun öncesinde e, dedik ya kuraklık geldi, e, yaklaştı daha doğrusu tam gelmedi. E, ama kuraklık sonucunda da kıtlıklar oluşuyor biliyoruz. E, peki bu kuraklık ve kıtlık dediğimiz zaman yani nasıl bir gelecek bekliyor?
Şimdi şöyle aslında e, iklim dediğimiz e, bir yerde uzun yıllar e, değişmeyen hava sıcaklıkları olarak alınıyor. Ama bu o, iklimin değişmesi de bu alışkınlık, alışkan olduğumuz, alışık olduğumuz e, sıcaklıkların beklenmedik değişimleri, yani normal e, doğal sürecinden farklı değişmesi. Tabii ki bunu tetikleyen az önce söylediğim işte e, fosil yakıtlar, ormansızlaşma var. Mesela Tema Vakfı açısından burada e, söyleyebileceğim, biz bu ormanların e, azaltılması konusunda tepkiler gösteriyoruz. İşte ormanların e, çoğaltılması, fidan dikimi, bu bilincin artırılması vesaire çalışmaları yapıyoruz. Dolayısıyla şu anda Tema Vakfı genellikle toprak temelli çalıştığı için bu küresel iklim değişikliği, ormansızlaşma, e, yağışların azalmasına, e, ısı arttığı için de buharlaşmanın artarak toprağın nem miktarının değişmesine, eğer topraktaki nem miktarı yeterince olmazsa bu sefer e, tarımsal üretimin olamayacağı veya ürünlerin e, az yetişeceği gibi sonuçlar ortaya çıkıyor. E, biliyorsunuz e, insanların tüm canlılarda olduğu gibi birinci ihtiyacımız beslenmek bizim ve biz beslenme ihtiyaçlarımızı gıdalarla karşılıyoruz ve bunu sadece toprakta üretebiliyoruz. Dolayısıyla bağlantısını kurduğumuz zaman e, küresel iklim e, e, değişikliği olup yani sıcaklık arttığı zaman toprağın nem miktarını kaybetmesi verimliliğini, üretimini düşürüyor. E, tabii toprak üzerindeki e, Bu olumsuzluk gıda üretimini düşürdüğü zaman e, sonuçta bir aç, açlık, yoksulluk bizi bekliyor ve bugün insanlık e, gıda güvenliği gibi bir konuyu tartışıyor. Yani bu bildiğimiz e, ulusal güvenliğimizden daha tehlikeli sonuçlar olacağı. E, bir de dünyada nüfus artışı hızla yayılıyor biliyorsunuz. E, hızlı bir nüfus artışı var. E, yani bu, bu kısmını e, dedikodu yapmak istemiyorum ama söylentilerden bir tanesi. Hep siz de yakından takip ediyorsunuz. Şu an içinde yaşadığımız Covid salgınının dünya nüfusunu azaltmaya yönelik bir proje olduğunu bile iddia edenler var. Tabii benim elimde net bir veri olmadığı için bunu sadece böyle bir e, senaryoya uzak ihtimal katıldığımı söylemek istiyorum. E, o nedenle e, biz e, toprakları koruyamazsak, onların verimliliğini artıracak, onun üzerindeki nemi tutabilecek bitki örtüsünü koruyamazsak e, açlık kapımızı çaldı demektir.
Gerçekten çok e, mühim bir mesele, üzerine durulması gereken bir mesele ki e, bu kadar yoğun gündemlerin arasında böyle bir şey nasıl eğilmiyorlar hala ben de hayretle izliyorum doğrusu. Şimdi topraktan biz gıda alamazsak e, teknoloji sayesinde yapay gıdalara mı mahkum kalacağız?
Kesinlikle şimdi toprak, e, ziraatçılar topraksız kültürlerden bahsediyor. Yani toprak olmadan toprak içindeki minerallerin suya aktarılarak ülkemizde de var. Yani e, denemeler var. E, topraksız tarım denilen bir yeni uygulama var. Ya bunun sonucu sentetik sentetik gıdalara doğru gidiyor belki.
Ama yine suya ihtiyaç duyuyorlar orada.
E, bir taraftan insanoğlunun e, nüfus olarak artması, öbür taraftan e, bu üretimin tekelleşmesi, yani belli ellere geçmesi. Yani şöyle bir bakın, e, dünyanın en zenginler listesine baktığınız zaman süpermarket zincirleri sahiplerinin zengin ol, daha en, en üstte olduklarını, ilk on içerisinde olduklarını görüyoruz. Bu şu demek, İnsanoğlu her şeyden vazgeçebilir ama e, hayatından vazgeçmemesi için önce beslenmesi gerekiyor. Hatta bu beslenme illa ekmekle başlamıyor, oksijenle başlıyor. Yani önce nefes almamız gerekiyor. Bunun için bitkilerin korunması gerekiyor. E, bitkilerin e, yaşayabilmesi topraktaki neme bağlı. E, öbür taraftan birlikte ilişkisine baktığımız zaman ormanları yok ettiğiniz zaman yağışlar azalıyor, buharlaşma çoğalıyor. Yani e, ez cümle toparladığımız zaman bizim bitki örtüsünü korumamız, e, onun üzerinden toprağı korumamız, onun üzerinden toprağın nemini ve verimini korumamız gerekiyor.
Evet.
Aksi takdirde e, sonumuz kötüye doğru gidiyor.
Peki nasıl kurtuluruz?
Tabii dünya yönetenlerin tercihleri de burada.
Neler yapılması gerekiyor?
Efendim?
Nasıl kurtuluruz? Neler yapılması gerekiyor? Mesela devletlerin üzerine düşenler neler ve bireyler olarak bizim üzerimize düşen şeyler neler?
Ya bizim üzerimize düşenler tabii ki var ama ben önce e, devletlerin buna inanması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada e, son yıllarda biliyorsunuz e, bizim ülkemizden başka ülkeler, biz bile başka ülkelerden topraklar satın almaya çalışıyoruz veya tarımı orada yapmaya çalışıyoruz.
Yani biz kendi ülkemizdeki toprakları başka ülkelere e, kiraya verip biz gidip Afrika'da niye toprak kiralıyoruz? Şimdi bunu benim anlamam çok zor. Dolayısıyla bir, bu siyasi bir tercih bu. E, dolayısıyla devleti yönetenlerin bu toplumun geleceğine yön vermesi gerekiyor ama e, bakıyorsunuz siz e, de biliyorsunuz ki devleti yönetenlerin, devletten kastettiğim tüm dünyadan söz ediyorum. E, bu tür az önce söz ettiğimiz üretim tekellerinin e, ihtiyaçlarına yönelik kararlar alındığını hep beraber biliyoruz. O yüzden e, devletler buna inanıyor olması gerekiyor. İşte e, bu iklim değişikliğine yönelik az önce de söyledim, e, Kyoto protokolünü Amerika'nın imzalaması gerekiyor ve bunun gereğini yerine getirmesi gerekiyor. İmzalamak yetmiyor biliyorsunuz. Yani genel e, ifadelerimiz olursa işte Türkiye'nin de uluslararası anlaşmaları var. E, atıyorum Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bağımlılığı var ama oradan alınan kararlara uymuyorsanız nasıl bir yaptırım olacak, e, nasıl bir e, tedbir alınacak? Bunları hakikaten e, insanoğlunun tartışması lazım. Dolayısıyla burada iklim değişikliği konusunda bireysel olarak yapacağımız birinci şey e, bilgilenmek ve harekete geçmek. Yani ilk önce bunu yapmamız gerekiyor. Tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Yani e, Hayrettin Karaca yirmi yedi yıl e, bir kırmızı süeteri giydi ve çok güzel e, öğütleri vardı bize, e, Allah rahmet eylesin. Param var ama harcamaya hakkım yok derdi mesela. Bugün bakıyorsunuz parası olanlar dünyanın canıma, canına okuma hakkına sahip olduklarını e, söylüyorlar. Dolayısıyla burada e, yönetenleri de e, bu kararları verenleri de e, sivil bir örgütlenmeyle e, etkilememiz gerekiyor. Biliyorsunuz sivil toplum örgütlerinin varoluş nedeni karar vericileri etkilemek, eğer etkileyemediyseniz denetlemektir. Yani önce biz iklim değişikliğine ikna etmemiz, onları etkilememiz, bununla ilgili tedbir almasını sağlamamız, eğer değilse e, verdikleri kararların bu değişiklikleri en aza e, ya da olumsuzluklara en, e, en aza indirecek şekilde denetlememiz gerekiyor. Bunu da bireysel olarak yapabiliriz.
Evet, e, şimdi maalesef bu...
E, o yüzden de en çok yapacağımız şey e, bilgilenmek, harekete geçmek e, ama tüketim alışkanlıklarımızı değiştirmek.
Evet, maalesef e, devletler de bazı şeylerin farkına biraz geç varıyorlar. Yani sivil toplum kuruluşları her ne kadar da devlet yöneticilerine e, bir sorunla ilgili e, sürekli e, çözüm önerileri sunsalar da, bakın burada bir sorun var deseler de e, devleti yönetenler, tüm dünya devletleri için söylüyorum bunu, buna e, biraz kulak asmıyorlar. Kendi işlerine bakıyorlar diyebiliriz. E, ama şu an göl seviyelerini ve baraj seviyelerini gördükçe yani e, Argo bir tabir olacak belki ama yumurta kapıya dayandığında e, çözüm önerileri e, aranmaya başlanıyor ama çok geç olmuş oluyor. Umarız bu sefer çok geç olmaz ve e, şimdiden tedbirler alınmaya başlar. Ben çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Yani mesela Bursa'da kar yağmazsa, e, Uludağ kar tutmazsa bizim Doğancı Barajımıza su gelmiyor maalesef.
Evet.
O yüzden e, Uludağ'da kar olabilmesi için Bursa'daki e, yağışı engelleyecek sera gazlarını azaltmamız gerekiyor. E, bunu da biz yöneticilerden talep edeceğiz. Şimdi yeni haklar var biliyorsunuz. Dördüncü kuşak haklar denilen talep etme hakkı. Ve şu anda sivil toplum, bizler, belki bu yayınla biz e, bizi yönetenlerden geleceğimizle ilgili taleplerimiz var. Onların da takipçisi olmamız.
Evet, çok teşekkür ediyorum size bir kez daha yayına katıldığınız için. E, gerçekten çok önemli bir Evet, gerçekten çok önemli bir konuyu e, bu sayede e, biraz insanlarla buluşturmaya çalıştık. Burada hepimize düşen görev var değerli izleyenler. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki yayınımızda görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.